Yani İsrail'deki çağırdığı böyle JEET KUNE DO bozması, sırıtık bir şeye. Yani çok farklı, çok özel bir Yani bir şeyler yapmaya çalışıyor. JEET KUNE DO'dan etkilenerek falan filan. Jiu-Jitsu'nun üzerinde uyguluyorlar. İtibar etmeyin. Çok şey yani. Onlar da karıştırmış bazı şeyler ama şey yok. Öyle JEET KUNE DO gibi kendine özgün bir felsefesi yok. Yani çok güçlü bir şeyi var, medyası var. O yüzden duyulmuş. Yoksa
İnternet bilgilerinden değil, başına çarptırıyor zaten. Çok hani araştırma falan demiyorum. Hani son bir şey sadece. Bunlar, filmlerde falan bazı filmlerde genelde teknikleri kullanmış.
değil, Guan Sao dediğimiz bir şey çıkarmış. Bak şimdi. Buradan alıp gelmekle şu aynı şey mi? Mantıklı gelmiş. Yani bu kadar uzun lövyelerle hareket edeceğine kestirmeye tak tak tak, değil mi? JEET KUNE DO onu da bozmuş. Tak direkt. Bunlarla, Hoyan sahalarla, dairelerle, küçük dairelerle, büyük dairelerle işi yok. Evet. Geç oraya. Yumruk. Direkt. Şey yani. Vurarak engelliyor. Evet. Direkt. İkinci bir işe gereksiz görüyor. Böyle bir felsefe Avusturya'ya kadar gelişmiş. Yorarak, yorarak, hasmı yorarak gelmek taraftarıydı. Yorulduğu yerde kimin kondisyonu daha iyiyse o kazanıyordu. Şimdi öyle değil. Şimdi e, teknik ön planda hız ve güç. Güçlü bir vuruş istiyor. Yani şunu bile. Şimdi bak. Bunu geldin vurdun. Bir daha bir daha değil. Çünkü çok etkili vurması lazım. İşte bu yumruğu aldım ben. Bu böyle bir yumruk. Bak. Böyle bir yumruk değil. Böyle bir yumruk. Peki sen bunu güçlü vurabilecek misin?
Gireceğim torbanın karşısına. Çalışacağım sürekli. Buradan. Buradan. Geçeceğim çalış, çalışma torbasının karşısına. on adet bir dinlenme, bir on adet ama bütün gücümle. Ondan sonra geçeceğim tek taraflı alma çalışacağım. Tek taraflı alma biliyorsunuz. Uzun dinleniyor, böyle uçun bağlıyor var. Çalışacağım. Ondan sonra geçeceğim tekrar tak, tak, on kere. Güçlü vuracağım. Yani şunu bak, şunu yediği an dağılması lazım bunun. Dağılması lazım. Çünkü efektif olmak Jeet Kune Do'nun olmazsa olmazlarından biri. Vurduğun zaman efektif, yani etkili vurman lazım. Şu, bak, bu çok etkili oldu. Şimdi şu etkili olabilir. Ama bunu etkili vurman için çok çalışman lazım. Torbanın karşısına geçeceksin. Önden çok etkili olmaz ama hızlı olur. O zaman eğer çalışırsan o da etkili olur. Herkes geriden etkili olabilir ama sadece çalışanlar önden etkili olur. Bu hem fark edilmiyor bunu yapıyor. Fark edilmiyor. Hızlı oluyor ve etkili oluyor. Düşünsene üçünü bir arada. Torbanın karşısına geçeceksin. Usanmayacaksın. Ona adet bir dinlenme. Bütün gücünle. Onu da bütün gücünle. Birini yavaş vurduysan sayma. Yavaş vuracaksan bırak zaten. Etkili vurmak zorundasın bak. Şöyle söyleyeyim. Jeet Kune Do'dan sadece etkili vurma prensibini çıkar, yıkılır. Jeet Kune Do diye bir şey kalmaz. Olmazsa olmazdır. Prensip, ana prensipler. Anlaşıldı mı? Şimdi biz burada gösteriyoruz ya böyle. O etkili. Sonra yolları direkt kullanın. Çok dairesel dolaylı yollar kullanmayın. Bak ne yaptık burada? Şuna. Bak direkt. Bunları çok kullanmayın. Direkt. Bak direkt. Bunlar da olabilir ama işte dediğim gibi etkili olma şartına bağlı. Yolu kestirmeden kullan. Direkt. Dirseği nasıl olursun kestirmeden? Buradan. Niye bu tarafa geliyorsun sen? Yüzün burada. Yüzüme gel. Sen vurmamaya mı çalışıyorsun yoksa? Sen elinden geleni yap. Bak buradan nasıl dirsek vurabilir? Kestirmeden.
Evet. Nasıl kestirmeden vuracak şimdi birisi? Ya da bu. Bu olmaz zaten kestirme. Bu önde. He? Bu mu? Bir adım öne atmak.
Sol.
Buradan mı? Buradan mı? Onunla beni karşı karşıya getirmemesi lazım. Bir adım öne atmak.
Solla açacağız.
Öyle bir şey söyle ki hareket ettiğimde bir yerini yememem lazım.
Solla açacağız önce. İşte bu şekilde. Sonra kapatacağız şöyle.
Bunu mu açacağım? Bunu mu? He? Bu direkt olur.
Ya da yandan böyle. Olduğu yerden böyle.
Buradan engellenebilir ama buradan engellenmez. Ama bu direkt olabilir. Beklemeyebilir bu. Bunu kestirmek kullanır. Üçüncü bir önemli şey de şeye girmeyin. Böyle e, artistik hareketlere girmeyin. Yüksek seviye tekmedir. İşte abanarak yermedir. Döner tekmedir. Basit hareketler. Hep basit duruşlara. Bak bak basit. Bak çok basit. Bak bak basit. Ne yapsam basit. Ve kestirme. Yorucu bile olmaz, inanın. Diğer e, branşlar yorucudur. Çünkü sürekli mukavemet, sürekli mücadele, sürekli karşılıklı bir şey var. On, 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 on. Biz onu istemiyoruz. Biz daima hemen sonuç almak istiyoruz. Her ne yapıyorsan, ayakta ya da yerde. Böyle neye girme diyoruz?
Konuşmaya girmiyor.
Yani bir kelime vardı. Neydi o? Mü, mü, mücadele gibi. Murakabe mi diyor? Rekabete. Genelde e, gerçek bir dövüşte gelişine uygulanabilen, e, etkili de olabilen, en azından o an durumu kurtarabilen bir çalışma. Fakat tabii bu çalışmayı şimdi siz önce dengede tutmayı öğrendiniz. Çünkü birçok insan birini savururken kendi de bir tarafa düşüyor. Önce hasmı dengelemek önemli. Bundan da önce aslında düşmeyi bilmek lazım. Düşmeyi bilmeden düşürmeyi öğrenmemek lazım. Ondan sonra düşürmeye geçince önce dengelemek lazım. Sonra gelişine artık bundan sonra. Şimdi Salim Hoca ile onu konuştum. Daha yeni oturtmuşsunuz. Artık size diyelim bir çelme atarken anında o boşluğa geçmeniz lazım. Gelişine ya da bir yumruk atarken, bir tekme atarken anına girip sokulup fırlatmamız lazım. O zaman e, sokakta daha geçerli. Şimdi bu salon çalışması. Ama atağa karşı yaptığımızda O daha anlamlı olur. Onun için hala bu çalışma tamamlanmış sayılmaz. Şimdi e, birinci madde düşmeyi bilmek, ikinci madde düşürmeyi bilmek, üçüncü madde neydi? Düşürülmemeyi bilmek. Düşürülmemeyi bilmek değil mi? Ne demek o? Ne demek düşürülmemeyi bilmek?
Denge değil mi?
Yok. Eyvah, sen de bilmiyorsan o zaman göstermem lazım. O zaman hızlı bir şekilde gel. Şimdi düşme nasıldı mesela? Düşme bir düşme göster.
Ben guard gösterdim hocam, hiç onlarla çalışmadım.
Ya. Bak, çarptı, kalktı. Eğer böyle dikkatli yaparsan yere pat diye çuval gibi düşmezsin. Bir solla bir sağla çalışırsın. Elini çarptığın zaman ağırlığı dağıtır. Şimdi düşmeyi bilecek. İki, düşürmeyi. Demin yapıyordunuz. Nasıldı o? Öncelikle hasmı kalçayı çıkararak uygun bir şekilde dengede tutmak. Dengede tuttuktan sonra fırlatmak. Fırlattıktan sonra beklememek. Yani hasmı düşürür düşürmez hemen bir tekneye geçmek. Ne olabilir? Mesela şöyle bir tekneye geçilebilir. Etkisiz. Direkt sonuç alacak tekme. Eğer düşürdükten hemen sonra eğer düşürdükten hemen sonra güreşe dönerse kıymeti yok. Mesela bak. Diyelim şöyle bir teknik yaptım. Bak. Düşürdük. Hemen buradan ne yapacağız? Bak. Hemen ne yaptık? Doğrudan bir kilide geçtik. Yavaş gösteriyorum ki fark edilsin. Hemen doğrudan, yoksa güreşe güreşe çevirdin mi düşüren altta kalabilir. İşi uzatma. Peki düşmeyi gördük diyelim. Düşürmeyi de anladık. Düşürülmemek ne? Şimdi sen beni düşür mesela. Gogoşiyle. Deminki gibi. Hadi düşür. Bak. Düşür.
Nasıl düşürdün? Yani şunu yapmamak. Normal güreşçi gibi durmamak. Veya şuraya dursun. Ondan sonra o gelsin. Hemen tak. Ya da diyelim geç şimdi pozisyona gene. Şöyle çelme at mesela. Bu güreş. Evet. Çelme. Bak. Bu JEET KUNE DO. Bak. Şu güreş. Kim güçlüyse o yener. Güreş. Jeet Kune Do'da teknik üstündür. Evet. Bak. Hafif çekme. Kalk. Sen çelme at. Gördün mü? Buradan istersen bük. İstersen bu tarafa bük. Sana kalmış. Şu konuma gel. Bir de şu var. Şimdi Jet, Jeet Kune Do'da altta da kalabilirsin. Altta da kalabilirsin. Bildiğin, ayakta bildiğin her şeyi yaparsın. Bak. Tak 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 saydırmalar bildiğin. Her şey. Tak. Bak. Buradan. Bir de iyi bir JEET KUNE DO adamı göğsüne oturtmaz. Göbeğe. Fonksiyonel olsun diye. Evet. Bak. Bunu yakaladın bir daha tamam. Bunu bırakma. Evet. Sonra kafadan uzaklaş. Toparla. Yerdesin diye bir şey yok. Düştük. Çelme attın, düştük diyelim. Tak! Hemen daha düşersin. Tak! Sonra hemen sığır. Artık koltuk altından, üstünden önemli değil. Daha düşerken. Bir, iki, yine. Hemen. Can alıcı noktalar.
Evet, şimdi ayağa da oturunca arkaya dönmesine izin vermiyor. Şöyle bir şey oluyor bak. Evet. Yanda kaldı. Atışları bu tarafa yapma. Sağındaysa soluna değil. Sağına. Avuçtan yakalarsan güçlüdür, bükemezsin. Ama parmak uçlarına yakın yakalarsan güç kullanamaz. Bak. Burası güçlüdür. Buradan bükemeyebilirsin. Ama şuradan bükersin. Bunlar hep teknik. Bu tarafıma geç. O taraf görüyor mu? Bu tarafa değil. Bu tarafa. Uzaklaştırmaya bak. Sokakta olay çok değişir. Bak. Ayağımda iskarpin ayakkabı var. Bot var. Öyle düşün olayı. Öyle düşün. Yalın ayak ya da çorapla düşünme. Kısacası şu. Düşmeyi gördük, düşürmeyi gördük, düşürülmemeyi gördük. Bir parmağın burnu göze yakın olsun. Bu güreş pozisyonu göze yakın olsun. Gırtlağa yakın olsun. Omuzda olmasın. Ne işi var omuzda? Güreşecek diye. Hiç gerek yok. Bir yere yaklaşsın, daha hassas noktaya yaklaşsın. Bak. Çukura gelsin. Bir yere gelsin. Güreşe dönmesin. Ondan sonra o kalkar kalkmaz aynı anda, eş zamanlı. Hücum. Bak. Daha başlarken. Sokak bu. Güreş değil. Sokakta güreşirsen kimin üstün geleceği belli olmaz. Daima vurmaya çalış. Altta da kalsan. Yakında kalsan. Şöyle bir pozisyonda da kalsan. Bo boyun uzun. Görünsün. Şöyle diyelim. Böyle kalsan. Mümkün mertebe vurmaya bak. İşi güreşe çevirme. Bunlar hep güreş bak. Bunlar hep güreş. Ama şu güreş değil. Hep vurmaya bak. Pressing yap. Göze gel. Gırtlağa gel. Ayaklara gel. Vurmaya bak. Bruce Lee'nin sözü. Bruce Lee. Vurmak en iyi iştir. Bruce Lee diyor.
Şu büküşlerin birçoğu sokakta yapılamayabilir. Yanlış yerden tutarsın. Bak. Onun bir noktası var. Bak. Bunun bir açısı var. Kalk ayağa. Kalk. Şu açıyı biraz esnetirsen, esnetirsen sola dönebilir, esneyebilir. Biraz açarsan buradan dönebilir. Bunun bir açısı var. Şu. Bunu kaçırdın mı gitti. Her şey hesap aslında ama otomatikman. O, o halde bu akşam aklımıza şu kalsın. Vurmak en iyi iştir. Güreşe çevirme. Boksa çevirme. JEET KUNE DO yap. JEET KUNE DO yap ne demek? Hemen sonuca git. İşi uzatma. Kaybedecek vaktin yok. Bununla çok uğraşırsan arkadaşı da arkadan gelir, haberin olmaz. Kafana odunu yersin, bıçağı yersin. Bir kişiyle çok uğraştı, uğraştığın zaman diğer bir kişinin ne yapacağı belli olmaz. Ama bununla hiç zaman kaybetmezsen sağa solu kontrol edebilirsin. Bak sokak geyik muhabbetine dönmemeli dövüş. Bir kişiyle uzatırsan iki kişiyle baş edemezsin. İki kişiye aynı anda indiren bir adam üçüncüye hazırdır. Öyle değil mi? Bir kişiyle uzuyorsa ikinci kişi çok gelir. İki kişi aynı anda aşağı iniyorsa üç tek kişidir. Anlatabildim mi matematiği? İki kişiyi diyelim Salih Hoca yanaşsana şöyle. Diyelim ikisinin de ayaları hızlı bir şey vurdu. Tak tak. Hızlı. Tak tak. İkisi de indi ama üç kişiler. Hayır, bir kişi. Yapabilirsen. Anında iki kişiyi de indirdiğini düşün. Diyelim gözlere vurdum. Bir şey yaptım. İşte birinden diyelim savuşturdum. Tak. Göze geldi. Diyelim e, Jeet Kune Do'nun çok hoşumuza giden şu şeyini yaptı. Aynı hareketi de diğer arkadaşa yaptık. Gözlere geldik. Ama üç kişiydiler. Yani bir anda iki kişi aradan çıktı. Üçüncü kişi için üçüncü kişi diyebilir miyiz artık? Ama hızlı olursan olur bu.
O da kaçar zaten hocam.
Kaçsa da kaçmasa da. Sonuçta işin daha kolay. Yani üç kişiyle dövüşüyor diyebilmemiz için üç kişiyle uğraşıyor olman lazım. Bir kişiyle uğraşan zaten hiç kalabalık dövüş hesabı yapmaz.
Çünkü insanların, dövüşçülerin son sözünü söylüyorum. Dövüşçülerin en çok unuttuğu şey. Bir kişi, bir kişi ama dolu olabilir. Sen öyle görürsün ama dolu olabilir. Adamla sokakta aniden kosa vurursun. Adam düşer, buradan da yandan da silah düşer. Aa, dersin ki iyi ki bir tane de indirmişim. Ya ben onunla boks yapmaya kalksaydım, ya ben onunla güreşmeye kalksaydım. Şurada da diyelim bir sustalı var. Güreşin muayyen bir anında çıkarsaydı onu. Ne güreşi, ne boksu. Onlar spor. Hayatın realite tarafına dönük değil. Hayatın bir realitesi var. Açın televizyonlara bak ne diyor. Kapkaççılar spor mu yapıyor? Katiller spor mu yapıyor? Caniler spor mu yapıyor? Hayatın böyle bir yüzü var. Bunu da bilmemiz lazım. Şakası yok yani. Değil mi? O zaman bu ilkeleri lütfen unutmayın. Ee, zaman zaman spor da yapacağız, maç da yapacağız ama e, hayatın gerçek yüzüne dönük de malumatlı olmamız lazım. İşte o yüz şunu söylüyor. Jeet Kune Do gerçek dövüşe hazırlar. Combat realizm diyor Bruce Lee. Combat realizm. Yani gerçek dövüş diyor. Burada öğrenirsin. Jeet Kune Do öğrenirsin, yapmazsın. Uyguladığın yerde Jeet Kune Do ortaya çıkar. Canını kurtardığın yerde Jeet Kune Do vardır. Burada Jeet Kune Do yoktur. Bilmem anlatabildim mi? Kalkalım.